Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina. Liyaghfira leke Allahu ma taqaddama min zenbike ve ma teakhkhara ve yutimme ni'meh ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. صدق الله العظيم. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, okudum Fetih Suresi bir ve devam eden ayetleri. Allah'ımız birinci ayetinde şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. İnna muhakkak ki fetahna, fetih verdik, açtık. Fethan, öyle senin önünü açtık, öyle fetihler verdik ki mübina, apaçık. Sana bundan sonra önü açık nice fetihler verdik, vereceğiz ey peygamberim diye Yüce Allah Peygamber Efendimiz'e fetihlerin kapısının açıldığını müjdesini veriyor. Bunu tabi diğer devam eden ayetlerinde de niye verdiğini de söylüyor. لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ, Allah bağışlasın diye. مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ, senin geçmiş ve bütün gelecek günahlarını bağışlasın diye yaptı. Tabi bu fethi, fetih hareketlerinde bulunan herkes için geçerli. Bu fetih hareketinde bulunanlara Yüce Allah bağışlayacağını, geçmiş ve gelecek günahını da affedeceğini devam eden ayetlerinde bildirir. Öyle fetihler vardır ki gerçekten dillere destandır. Bu fetih hareketleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gönülleri fethiyle başladı.
Daha sonra Mekke'nin fethiyle devam etti. Hazreti Ömer Efendimizin Kudüs'ü fethiyle canlandı. Halid bin Velid'in Diyarbakır yöresini fethetmesiyle ilerledi ve nihayeti öyle bir yer kaldı ki oranın fethi Peygamberin müjdesine mazhar oldu. Ve o şöyle buyurmuştu: o Kostantin ne güzel bir şehirdir, orayı fetheden asker ve komutan ne güzel bir asker ve komutandır müjdesini söylemişti. Efendimiz'den sonra maalesef Bizans'ın bin yıllık elinde bulunan ve başkenti de İstanbul olan o İstanbul'u Bizans kimse fethedemesin diye on dokuz kilometre uzunluğunda surlarla çevirdi ki bunların yüksekliği, duvarların yüksekliği on bir metre yüksekliğinde ve genişliği de beş metre genişliğinde, asla kimse giremez, fethedemez. Fakat peygamberin o müjdesine nail olmak için bir sürü insan can attı. O yirmi bir yaşındaki Fatih Sultan Mehmet'e, ikinci Mehmet'e nasip oldu. altı Nisan'da başlatmış olduğu bu fetih hareketini yirmi dokuz Mayıs'ta bin dört yüz elli üç tarihiyle bitirerek İstanbul'un surları aşılmaz denilen surlarını aşarak, karadan gemileri yürüterek bundan beş yüz yetmiş bir yıl önce bugün İstanbul'u fethetti ve o peygamberin müjdesine nail oldu. dokuz yüz on altı yıllık kilise olan Ayasofya'yı camiye çevirdi ve Peygamber Efendimizin hem o cami hem de İstanbul müjdesine nail olarak bugün bizlere bir ecdat emaneti olarak geldi. Tabi bin dokuz yüz otuz dört yılında tekrar Ayasofya meclisin onayıyla e, şeye çevrildi. İşte ziyaret edilen yere, müzeye çevrildi. Tabi iki bin yirmide tekrar Necip Millet camiye, Ayasofya'ya çevirdi. Şimdi bu işte tarihin yirmi dokuz Mayıs'ı İstanbul'un fethinin bin dört yüz elli üçüncü e, tarihinde fethedilen, tam da Peygamber Efendimizin doğum tarihi beş yüz yetmiş bir yıl geçmiş aradan. Allah'ımız bu ecdadın emanet etmiş olduğu bütün miraslara sahip çıkmayı, o Allahu Teala'nın fetih ile müjdelediği o müjdelene, müjdelenenlerin arasına bizim de girmemizi Yüce Rabbimiz nasip eylesin. El Fatiha.